Benim arkadaşım var Robin şey diyor.
Arkadaşlar, Almanya'daki en güzel aktivitelerden biri ailenizle birlikte gelebileceğiniz kiraz, çilek bahçeleri. Şu anda bir kiraz bahçesine geldik biz. Ön taraftan hemen söylüyorsunuz, kovalarınızı alıyorsunuz. Bu kovaları dolduruyorsunuz. Sonra tartmak üzere ön tarafa götürüyorsunuz. Demin gördüm 500 gramı 8 euroydu. Şimdi biz burada toplama işlemini yapacağız çocuklarımızla birlikte. Kirazlarımızı toplayacağız. Bizimkiler meyveyi çok seviyorlar. Sonra da tadına da baktım. Çok güzel kirazların tadı. O zaman toplayalım bakalım. Bakalım ne kadar toplayabildik. Evet arkadaşlar. Şimdi kirazlarımızı topladık. Herhalde 2-3 kilo toplamışızdır. Böyle bir yarım kova topladık. Çok güzel kirazlar. Bakın koca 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 koca. Evimize gidebiliriz artık. Hazırız. Hadi gelin. Arkadaşlar, küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. 2 kilo geldi kirazımız ve 8 euro ödedik. Yani kilosuna 4 euro ödemiş olduk. Aslında uygun çünkü biz markette aldığımızda 100 gramını 1 eurodan alıyoruz. O yüzden de kilosu 10 euroya geliyor. Burada gayet kilosu 4 euro, gayet uygun. O yüzden de ailenizle hem burada eğlenceli bir aktivite yapıp hem de uyguna kiraz yiyebilirsiniz.